İnternette anonim olmak bazen faydalı bir durum olsa da bazen yarattığı anonimliği kötüye kullanmak isteyenlerin olması bunu yapmanın nedenli sıkıntılı süreçler ortaya koyduğunu gözler önüne seriyor. Sizler masumane şekilde Google trafiğine yakalanmadan bir şeylere ulaşmak isteyebilirsiniz. Ama anonimliği yalnızca masumane bir gizlilik örtüsü olarak görmekten çok daha fazlası olarak görenlerin olması yalnızca gizlilikten faydalanmak isteyenleri de kötü gibi gösteriyor. Bugün anonimliğin arkasına sığınarak yaptıklarını internetin yüzey kısmında ortaya koyan birini göreceksiniz. Ve bu gördüğünüz kişi sağlanan anonimlikle beraber yaptığı vahşetler yanına kar kalmış şekilde internetin derinliklerinde kaybolup gitmiş durumda. İnternetteki kullanıcı adıyla bilinen Master'la tanışın. Yoksa ona peşindeki dedektiflerin de dediği gibi Doktor Gloves mu demeliyiz? Burada görecekleriniz yalnızca açığa çıkmamış bir vahşetin üzerine çekilmiş bir gizem perdesi. Videoya geçmeden önce yapmak istediğim ufak bir duyuru var. Discord sunucumuz açıldı. Sizler de sunucumuza katılarak yedi yirmi dört bizlerle beraber büyüyen ailemizde yer alabilirsiniz. Unutmadan kanala abone olarak destek olabilir, videoları beğenerek daha kaliteli içerikler hazırlamamda bana motive sağlayabilirsiniz. Olayların başlangıcı iki bin on dört senesinde yaşandı. Yüzünde bir gimp maskesi bulunan ve doktor eldivenleri giymiş Master adına sahip bir kullanıcı, four chan'de bugüne kadar görülen en mide bulandırıcı konulardan birini açtı. Açtığı konuda ölü doğan ya da düşük yapan fetüslerin cesetleriyle verdiği pozları paylaştı. Bir fotoğrafta ölü doğan bir bebeği elinde tutarak pozlar verirken bir fotoğrafında organlarının olduğu tepsileri gösteriyordu. Konu yayınlanmasının hemen ardından büyük bir ilgi gördü. Kullanıcıların bir kısmı Master'ın paylaştığı bu fotoğraflar için dehşet verici ve mide bulandırıcı derken bir kısmı ise destekler nitelikte cevaplar veriyordu. Master'ın paylaştığı fotoğraflar topluluğu ikiye bölmüştü. Master ise aldığı övgüleri de görerek paylaştığı fotoğraflara yenilerini eklemeye devam ediyordu. Kısa bir süre sonra paylaşımların yalnızca four chan'de yapılmadığı ortaya çıktı. Aynı isme sahip bir kullanıcı tıpkı four chan gibi bir kitleye sahip olan DeathAddict'te paylaşımlar yapıyordu. Konu tıpkı four chan'de olduğu gibi oradaki kullanıcıları da ikiye bölmüştü. Bazıları bunun yalnızca hastane morgundaki basit fotoğraflar olduğunu düşünüyordu. Biraz sadist ruhlu birisinin çalıştığı hastane morgunda bu tarz sapıkça fotoğraflar yükleyerek eğlendiğini düşünenler vardı. Ama iki sitedeki büyük bir kısımsa paylaşılanların ahlaki değerleri etik olmadığından oldukça emindi. Derken Master fotoğraflarına bir yenisini daha ekledi. Üstelik bu fotoğraf hastane morgunda çekilecek basit fotoğraf cinsinden çok çok uzakta. Pedofili ve tacizi içerisinde barındıran türden bir fotoğraftı. Master paylaştığı fotoğrafta küçük bir kızın yüzünü kapatmış şekilde onunla beraber poz veriyordu. Yanlış giden bir şeylerin olduğu ortadaydı.
Bu zamana kadar internetteki her yanlışa dur diyen ve birçok suçlunun yakalanmasında büyük bir rol oynayan four chan topluluğu bu olaya da müdahale edilmeli diye düşündü. Bu sırada Master'dan yeni fotoğraflar gelmeye devam etti. Komada olan bir çocuğa uyguladığı tacizi gösteren fotoğraflar atmaya başladı. Bu four chan için bardağı taşıran son damlaydı. Bu cani adama acilen müdahale edilmesi gerekiyordu. Önce fotoğraflar incelenerek başlandı. En ufak bir ipucu bile büyük bir önem arz ediyordu. İlk olarak boy, kilo ve kullanıcının yaşı gibi detaylarla işe başladılar. Verdiği pozlardan yapılan analizlerle ortalama bir yetmiş ila bir seksen arası bir boyda olduğu düşünüldü. Ardından paylaştığı fotoğraflarda kollarının gözüken kısımlarında bulunan kıllardan ve yüzünün çok az görülebilir olan kısımlarından kullanıcılar Master'ın yaşının otuz ila kırk beş yaş aralığında olduğunu düşündü. four chan dedektifleri işinin başında gibiydi. Çok geçmeden bir kullanıcı topluluk için altın niteliğinde bir bilgi paylaştı. Yakın zamanda eşinin doğum yaptığı hastanede fotoğraflarda gözüken battaniyelerin çocuklar için verildiğini söylüyordu. Çember biraz olsun daralmaya başlamış gibi duruyordu. Ama atlanılan bir konu vardı. Yapılan fotoğraf paylaşımları birden fazla hastaneden gerçekleştiriliyordu. Çember tekrardan genişlemiş gibiydi. four chan kullanıcıları biraz olsun ipucu yaratmak adına fotoğraflarda gözüken makineleri incelemeye koyuldu. Fotoğrafların A B D'de bulunan hastanelerden birinde ya da birkaçında çekildiği kesin gibiydi. Ardından bir kullanıcı kayda değer bir bilgi daha ortaya koydu. Hastanelerin bu bölümlerine giriş yapılabilmesi için bir yetkili kartı olmalıydı. Üstelik fotoğrafların çekildiği yerler basit bir hastane görevlisinden daha çok oldukça yetkili birinin giriş yapabileceği türde yerlerdi. Fotoğraflarında paylaştığı çocuk bedenleri onun erişim izninin yalnızca tek bir hastaneyle sınırlı olmadığını gösteriyordu. four chan konunun üstüne gittikçe ayrıntılar daha da ilginç hal almaya başladı. Fotoğrafların çekildiği hastanelerle ilgili yapılan incelemelerde göze çarpan birkaç detay, hastanelerin neresi olabileceği konusunda büyük önem taşıyordu. Diğer yandan Master'ın giyimi her ne kadar gizli gibi dursa da etrafındaki eşyaları saklamadan göstermesi onun için büyük bir dezavantaj konumundaydı. four chan'de adı artık Master olmaktan çıkmıştı. Neredeyse her fotoğrafında özellikle dirseklere kadar uzanan eldivenler takması, bunca yapılan analizle birleşince doktor olduğu düşünülen adamın adı artık Doktor Gloves olmuştu. Bu arada four chan kullanıcıları fotoğraflar üzerinde durmadan araştırmalar yapmaya devam ediyordu. Ve çok geçmeden Doktor Gloves paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Belki ihmalkarlık, belki de bazı suçlularda oluşan o yakalanma isteğinden olacak ki fotoğrafta göze çarpan en dikkat çekici detay bir yaka kartının olmasıydı. Fotoğrafta adı ve resmi net olarak gözükür durumdaydı. Edwin Balyans. İnternette de araştırma yaparsanız Edwin Balyans yazdığınızda iki bin yirmi iki yılında uyuşturucu ticaretinden yakalanan bu adamın resmi açıkça gösteriliyor.
Hatta en çarpıcı olaysa arama kısmında önerilenlerden biri Doktor Gloves ismi oluyor. Ama hayır, Edwin gerçekten de Doktor Gloves değil. Çünkü Edwin Balyans adında bir adam hiç var olmadı. Evet, fotoğraftaki adam Edwin ismine sahip Edwin Babakanyan. Kendisi birkaç yıl önce uyuşturucu kullanmaktan ve satmaktan tutuklu durumda. Yani yaka kartı aslında Doktor Gloves'un uyguladığı zekice bir şaşırtma taktiği. Çünkü bu paylaşım four chan kullanıcılarını yaka kartıyla ilgilenmeye o kadar odaklamıştı ki hedef sapması yaşanmıştı. Kullanıcılar pes etmemekte kararlı gibiydi. Şu ana kadar ulaştıkları bilgileri göz önüne alarak bir ilerleme sürdürmeyi düşündüler. En belirgin özellik aslında hastanelerdi. Fotoğraflardan yola çıkarak iki temel hastaneye ulaşılmıştı. Doktor Gloves'un rahatça erişimi sağladığı ve bu tacizi gerçekleştirdiği alanlar Glendale Sağlık Vakfı ve Dignity Health Hastanesi olarak belirlendi. Önce Dignity Health ile iletişime geçildi. Hastanede hemen hemen sınırsız erişime sahip olabilen ve bu tarz yerlere yakın zamanda giriş yapanların kimler olduğu soruldu. Ama alınan cevap hiç kimseydi. four chan kullanıcıları artık bu üstüne gittiği olayın büyüklüğünü farkındaydı. Olayları daha profesyonel ellere bırakmanın daha iyi sonuçlar ortaya koyacağını düşündüler. Eldeki veriler toplandı ve F B I ile iletişime geçildi. Aslında bekledikleri büyük bir övgü ya da sınırsız imkan değildi belki ama en azından F B I'ın olaya kesin şekilde el koyacağını düşünmüşlerdi. Ama beklenen hiç de böyle olmadı. F B I paylaşılan fotoğraflardaki durumun etik dışı olduğunu kabul etti evet, ama bunların suç olmadığını dile getirdi. Yani onlara göre ortada yasa dışı bir durum yoktu. four chan topluluğu büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Onlarca çocuğun çektiği işkencenin karşılıksız kalması yetmezmiş gibi bir de four chan'de Master'ın açtığı konu bir anda silindi. Yalnızca silinmekle kalmadı, internetteki tüm veriler Master'la birlikte derin sayfalara gömüldü. Yalnızca kullanıcıların incelemek için aldıkları ekran görüntülerinin dışında Master'ın yaptığı asıl paylaşımların hepsi yok olup gitmişti. Konu defalarca kez Reddit forumunda gündeme getirildi. Hatta bir Reddit kullanıcısı olayla ilgili detaylı bir analiz dahi yaptı. Ama bu çırpınışlar ne yazık ki sonuç vermedi. Master, bir diğer adıyla Doktor Gloves, internette barındığı dört senenin ardından iki bin on sekiz yılında paylaşımlarıyla beraber sırra kadem bastı. Kim olduğu, nerede yaşadığı ya da hangi hastanelerde bu eylemi gerçekleştirdiyse kendisiyle birlikte büyük bir sır olarak kaldı. Aradan geçen neredeyse on senenin ardından internetin yaramaz topluluğu four chan bile olaya açıklık getirememişti. Bir sapık, belki de şizofrenik birisi four chan'i yenilgiye uğratmışa benziyordu. Kim bilir, belki de Doktor Gloves yalnızca hastanenin bir çalışanı, belki de gerçekten psikolojik sorunları olan bir cani. Doktor Gloves vakası hala aktif olarak dosyası açık bir dava. F B I olayı her ne kadar kabul etmese de yerel polisler olayın üstüne giderek araştırma yapmayı sürdürüyor. Şu ana kadar ortaya konan hiçbir şey henüz onu bulmaya yeterli olmasa da yine de bir gün yakalanacağını umut etmekten başka elden gelen ne yazık ki bir şey yok.